Of of yarim gel gidelim de uzak diyara, uzak diyara. Kimseler görmesin de ben görsem yeter, ben görsem yeter. Hesap sorakta sensiz geçen yıllara, gülüm yıllara. Görmesin kimseler de ben görsem yeter, ben görsem yeter.
Senli dertlerimi unuttum bugün. Bir kıvılcım yetti yangın olmama. Sensizlik adına etseler sürgün. Kimseyi istemem. Sen gel yanıma. Sen gel yanıma.
Of of bağımla bostanım bir gün acı, bir gün acı. Güneş geç doğuyor da içimde acı, içimde acı. Bezalım yarda benim ettin yalancı, ettin yalancı. Bekle bekle de bu ömrüm biter, bu ömrüm biter.
Hasretin zor bana, gözden yaş akar. Akşamdan sabaha saçım oldu kar. Sen olmasan söyle bu kalp neyime yarar? Kimse istemem. Sen gel yanıma. Sen gel, sen gel yanıma.
Aman ömrümden bir ömür versem yeter mi, gülüm yeter mi? Sarılsam sımsıkı da güller biter mi? Güller biter mi? Kıskanma diyorsun da gönül ister mi, gönül ister mi? Ela gözlerini de saklama göster, saklama göster.
Akşam olur, mehtap dolar geceler. Olmasa ne olur şu düşünceler. İçimi kavurur derin sancılar. Kimse istemem. Sen gel yanıma. Sen gel yanıma.
Aman ben ne bir Mecnun'um ne de Ferhat'ım ne de Ferhat'ım. Gülmeyi unutmuşlar şu kara bahtım, şu kara bahtım oy, oy, oy. Düşman kıskandıkça da ben hep anlattım, gülüm anlattım. Bunca yıldır da zulüm ettin yeter, ettin yeter oy, oy.
Gel desem benimle, gelir misin sen? Yar sensiz olamam, deli misin sen? Yokluğun ne demek, bilir misin sen? Kimse istemem, sen gel yanıma. Sen gel yanıma.